FIFA 22 kariyerimizde birinci bölüme başlıyoruz. 0. bölümde transferlerimizi yaptık. Şöyle özet göstereyim sizlere. Kimler geldi, kimler gitti ona bakın. Takımı oluşturduktan sonra mevcut isimleri satıp onların yerine yetenekli isimler getirmeye çalıştık. Ve takımın başlangıç bütçesi İngiltere'de şampiyonluğu oynayabilecek bir takım oluşturmak adına 500 milyon euro ile başladık. İyi de takım kurduğumuzu düşünüyorum. Haaland, Neuer, Koulibaly, Davies gibi çok önemli isimler var. Onların yanında Jeremy Doku, Pedri gibi gencecik oyuncular, potansiyel vaat eden oyuncular var. Bence bu takımın çok iyi yerlere geleceğini şimdiden söyleyebilirim ve inanıyorum. Bu kariyerde sadece önemli maçları oynayacağız ve önemli iki maçla başlıyoruz. Önce Liverpool, sonra City maçı. Daha sonrasında simüle ederek devam etmeyi planlıyorum. İşte Ankara Stadyumunda 17.30'daymış maç. Gündüz maçını hiç sevmem. Gündüz maçlarının hepsini ayarlayacağız. Bu arada formalarımız bu şekilde. Şimdiden sizlere göstereyim. Siyah ve kırmızı beyaz formamız var. Daha çok Gençler Birliği formasına yakın bir ton seçmeye çalıştım. Çünkü ben Ankaralıyım. Bunu bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Şöyle siyah beyaz oynayabiliriz bence bugün ama şortlarını beğenmedim. Biz beyaz olsak onlar kırmızı olsa nasıl olur? Sanki daha iyi. Geçen sene sisli vardı. Gündüz maçlarını sisli yapıyordum. Bu sene kapalı olabilir. Çünkü gündüz maçlarında bu güneşli hava bazen çok kötü gölge şeklinde oluyor. Seçkinde oynayacağız. Rekabetçi mod kapalı ama seçkin de zaten çok zor başladı bence oyun için. Her şey hazır olduğuna göre hadi ilk maçımızı yapalım. İşte Liverpool maçına başlıyoruz. Haaland'la birlikte. Firmino, Mohamed Salah, Henderson etkili geliyorlar. Jordan Henderson iyi pas. Mane karşı karşıya, Mane. 1-0'la başladı Liverpool. Erken gol yedik. Pas yapıyoruz. Pas kanalı arıyoruz. Arthur. Sola Alphonso Davies'e iyi pas. Alphonso Davies iyi oynadı. Brozovic. Eşitlik geldi. Takımın ilk golünü attı. Brozovic. Sahnede o var. Mohamed Salah. Etkili geldiler. Müthiş pas. Henderson. Henderson geliyor. Pası da verdi Neuer. Korner. Hala top onda. Salah. Henderson. Matip. İyi pas. Fabinho direkten döndü. Çok tehlikeli hücum. Sadio Mane iyi geçti. Mane. Mane. Mane orta. Neuer son anda. Alfonso içeri giriyor. Alfonso ortayı yaptı. Vuruş. Arthur. 2-1 oldu. Öne geçiyoruz kendi evimizde. Devri'yi bırakmadı. Stephen Devri'yi aldı. Devri. Orada kaçan var, atarsak pozisyon olur, attı. Haaland. Haaland karşı karşıya. Haaland vurdu. 3 oldu.
45+3 Erling Braut Haaland. Sahnede o var. Deviriyi bu arada uzaklaştıramadık. Onların önüne düştü. Robertson. Muhammed Salah. İyi paslaşmalar. Vuruş geldi. Neuer. Penaltı dedi. Hocam vurduktan sonra takıldı ve düştü ya. Böyle penaltı mı olur? Gerçekten çok saçma bir penaltıydı. Salah geliyor. Salah out attı. Hakimi'den top kaybı. Mane iyi pas attı Fabinho'ya. Fabinho. Firmino. Kapatamadık. Salah. Offside. Yok mu offside? 3-2 oldu. Golü verdi hakem. Brozovic top kaybı Brozovic'ten. Origi. Origi verdi Keita'ya. Eksik yakalandık. Origi vuruş. Neuer. Salah. Keita. Keita geçemedi. Şimdi Arthur. İyi pas. Hakimi Doku'nun önüne. Orada Haaland mı gidiyor? Kimse yok dedi. Haaland maçın başında da böyle pozisyon yakalamıştı. Haaland verdi. Golü de Adama Traore attı. 4-2. Yine kontra atakta vurduk Liverpool'u. Şimdi Pedri aldı. Pedri. Pedri gördü Haaland'ı. Haaland. Maça bambaşka bir ivme getirdi Haaland. Onu söyleyebiliriz. Erling Braut Haaland. Out'a. Denedi. Jota. Koulibaly. Çok güzel müdahale. Haaland. Haaland takıldı. Brozovic. Şimdi Traore. Pedri. Haaland vurur mu? Beşledi. Erling Braut Haaland. İlk maçında müthiş oynuyor. Origi'den pas. Jota. Keita. İyi geldiler. Muhammed Salah. Salah verdi. Keita. İyi döndü. Origi. Neuer. Neuer. Devri. Hemen. Çıkamadık. Şimdi Brozovic. Haaland. Tek toplarla çok iyi çıkıyoruz. Pedri. Pas güzel. Haaland. Vurur mu? Haaland. Out attı. Hoca görüntüde. Düzgün vursana çocuğum diyor. Thiago ve maç bitti. Sezonun ilk karşılaşması. 5-2 bitti. What the hell, o ne? Yalnız şunu söylemek lazım. Bu maç tersine 5-2'de bitebilirdi. Ya öyle bir maçtı. Çok pozisyon veriyoruz. Şimdi güzel bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim. City maçıyla devam edeceğiz. İkinci maçı da oynayacağız. Sonra simülasyonlar da başlayacak. Muhtemelen Manchester United maçına kadar bütün maçları simüle ederim diye düşünüyorum. City ilk maça iyi başlamamış. Yine şuradan kapalı havayı seçiyorum. Forma bu maçta bu şekilde olsun. Hadi bakalım. Maç 2. İlk deplasman maçımız. Yalnız bu çekim harika olmamış mı stadyumu? Gerçekten bayıldım. Haaland'la başladık. Pası verdi. Mahrez aldı. Mahrez döndü. Mahrez pas. Kevin De Bruyne. Neuer.
Brozovic. Defansın arkasına Haaland'a. Yüksek top. Hocam böyle bir şey olamaz. Cancelo iyi geçti. Cancelo verdi Sterling son anda. Neuer. Brozovic bekledi. Brozovic sağ tarafa. Brozovic Doku'nun koşu yoluna. Doku. Cancelo korner. Arthur ortayı yaptı. Boşta kalan top. Out'a Devri. İyi de pas. Şimdi Foden. Foden Jesus'a. Gabriel Jesus. Jesus. Foden. Out. Guardiola görüntüde. Diğer kanada Mahrez. Mahrez götürüyor. Riyad Mahrez. De Bruyne. De Bruyne yerde. Devam dedi hakem. Fernandinho çok etkili oynadı. Ve Foden. City 1-0 önde. Phil Foden. Kevin De Bruyne. Jesus. Brozovic araya girdi. Top bizde. Pedri. Pedri götürüyor. Pedri şimdi geriden aldı Pedri. Offside. Cancelo ile çok etkili geliyor City. Cancelo. Foden. De Bruyne. Faul dedi hakem. Kevin De Bruyne topun başında. 22 metre. Kaleye. Kevin De Bruyne. Neuer. Haydi çıkın. Haydi çıkın. Neuer hemen oynadı Hakimi'ye. Eşref Hakimi. Hakimi. Traore kaçıyor. Alır mı? Traore aldı. Adama Traore götürüyor. Traore vurdu. Out attı. Traore. Jesus. Bernardo Silva. Şimdi Jesus'a. Bir anda etkili geldiler. Sterling. Sterling götürüyor. Sterling ikiledi. Raheem Sterling. City farkı 2'ye çıkardı. Stephen De Vrij. Brozovic. İyi pas. Arthur. Hemen adama Traore'ye. Traore götürüyor. Traore dar açı. Ederson'u nişanladı. Fernandinho. Şimdi Alphonso Davies. Arthur. Brozovic. Brozovic aradan. Güzel pas. Pedri. Fark 1. Geri dönebilir miyiz? Asıl mesele bu. Erling Haaland. Şimdi Traore'ye iyi pas. Adama Traore. Bu sefer atar mı? Hayır. Yine atamadı. Traore. Kevin De Bruyne. Silva. Şimdi Cancelo ile oynadı. Cancelo orada boşluğu gördük ama iyi de paslaştılar. Dilep. Cancelo son anda Neuer. Silva vurdu sanırım. Artık riskleri alma zamanı. Haaland, Giroud. Çift forvete dönüyoruz. Bernardo Silva. Kevin De Bruyne. Bir orta denemesi. Etkili yere ama offside. Ortan aldı. Git dedik Haaland.
Haaland şimdi pas ona mı? Pedri aldı bu arada. Pedri vurdu. Ederson. Üzerine vurdu adamın. Silva. İyi çıktılar. Kevin De Bruyne. Etkili de pas. Mahrez. Riyad Mahrez aldı. Mahrez geçti. Mahrez verdi pasını. Dilep. Cancelo. Sterling. Neuer. Gol atalım derken yiyorduk. Mahrez. Orta. Pavon uzaklaştırdı. Sterling aldı önüne. Giroud. Son bir şans olur mu? Çok zor. Ve maçı bitirdi hakem. 2-1 kaybediyoruz. Ha, tabii böyle maçlar olacak. Bunlar bir gerçek. Bugün City kendi evinde çok daha üstündü zaten maç boyu. Kazanmayı başardılar. İki maç performansına bakıldığında fena değiliz ama geliştirmemiz gereken çok şey var oyun anlamında da. Swansea ile kupa maçındayız. Artık hızlı simülelere başlayacağız. Takım tam kadro, biraz alışsınlar. 2-0 Erling Haaland. Bakalım simüle ettikçe nasıl sonuçlar alacağız onu da merak ediyorum. Leicester maçıyla kendi evimizde oynuyoruz. Kadroyu mümkün olduğunca bozmayı planlamıyorum. Ve sonuç 3-2. Haaland 2 tane atmasına rağmen yetmedi. 3 tane yedik. Evet, transferi ne yazık ki kapatacağız. Çünkü herhangi bir teklif gelmedi. Bundan sonra devre arasına bakacağız. Umarım devre arasında yeni transferler yaparız. İyi transferler. Arsenal maçıyla devam ediyoruz. Kazanmamız gerekiyor bence böyle maçları. 3-2 kaybettik yine. 3 tane gol yiyoruz ya 2 maçtır. Hayır, defans da kötü bir defans değil ki. İyi de defans kurduk. Top kaybından sonra presim yapamıyorlar acaba? Topa sahip olmaya dönelim biraz. Onu yapsak nasıl olur önümüzdeki süreçte? Önemli transferler de yaptık. Yani oyuncuların katkı vermesini bekliyorum. Defansın 3 gol yememesi lazım mesela. 2-1. İşte bu kadar. Ozan Tufan'ı gördük bu arada. Kupa maçı var. İç sahada Doncaster'la oynayacağız. Bu maçta sol kanada rotasyona Pavon'u atacağım. Ezekiel Barco da ara ara oynasın ya. İki tane rotasyona gidiyoruz. Hızlı simüle et diyorum Doncaster maçını. 2-1 kazanıyoruz. Giroud hakime atılmış maçta. Adama Traore sağ kanatta kalsın. Onun sol kanat performansını beğenmedim. Pavon sağ kanat olacak bundan sonra. Ezekiel Barco sol kanat oluyor ve 75 de oluyor hatta. İşte Jeremy Doku da sol kanat olacak. Traore ve Doku'nun yerini değiştiriyorum. Böyle oynatacağız. Hafta 6. Biraz toparlamamızın zamanı geldi. Sağ bekte eksik var. Dominguez oynuyor. Çünkü sağ bek yedeğimiz yok. Sol kanat bekini belki orada oynatabiliriz. -4 keskinlikle oynuyormuş. İdare etsin ya Everton maçında. Sonuç 2-1. Haaland yine sahnede. Bu sene Haaland çok can yakar. Hedef ilk 4. Şampiyonluk hedeflemiyorum ama o ilk 4'ün gelmesi lazım Şampiyonlar Ligi için. Burnley Hub Football Club maçına geldik. Devam. Hakimi geri döndü. 2 birlikte galibiyeti aldık. Topa sahip olmaya geçince iyi sonuçlar geldi. Hafta 8. İçeride Brighton maçı. 3 puan istiyoruz. Böyle sistemli takımlardan puan almamız gerekiyor. 2-1.
Gol yemediğimiz maç yok. Standart bir gol. Chelsea ile oynayacağız. Chelsea de çok kötü başlamış. United da kötü. City de kötü bu arada. Onlar bizim de aşağımızdaydı. Ama Haaland o penaltıyı kaçırmayacaktı. 2-1 kaybettik. United 2, Liverpool 3. Kupadayız. Sutton United maçı var. Devam devam. Oyuncuları bozmayı düşünmüyorum. 2-1. <laughs> Rakip kolay da olsa o golü yiyoruz ya. Adamlar ısrarla gol yiyor bizimkiler. Hani seneye de İngiltere yayın haklarından özellikle iyi bütçe gelirse ligi silip süpürürüz diye planlıyorum en azından. Leeds United'la kendi evimizde oynuyoruz. 4-2 kaybettik. 4 şut, 4 gol, rakip 10 kişi. Hadi bakalım. Takım açıkla bunu bana. Nasıl oldu? Şu kadroyla şunu başaramamak. Yeni bir şey deneyeceğim. Pedri'yi ofansif orta saha yapıp şurada bir tane oyuncuyu ileriye atacağım. Yani şöyle sistem değişmiyor. Pedri biraz ileri gidiyor. Ofansif orta saha. Top kaybından sonra pres de yapmayacağız bundan sonra. Dengeli oynasınlar. Bir de bunu deneyelim. Bir de beklerin atağa katıl talimatını alıyorum ellerinden. Bindirsinler ama geride kalsınlar. Bu arada kendi oluşturduğumuz kulüpten acaba kovulabiliyor muyuz? Onu merak ettim şu an. <laughs> Sonuç gelsin. Brentford'u 2-0'la geçtik. Gol yemedik. Demek ki son taktik işe yaradı. Southampton maçıyla devam. Ankara Stadyumunda 3 puan. 3 puan gelmedi. 1-1. Olmadı ya yine. Şeyler eksik. Lig çok zor. Hafta 13. Wolverhampton'la oynayacağız. En azından üstteki takımlar da baya baya puan kaybediyorlar. Kimse arayı açmış değil. 12 haftada 5 mağlubiyet de çok fazla. Yediğimiz gol sayısı da çok. Manchester United en az golü yemiş. Onlar da atamıyor sanki. Derken kendi evimizdeki maçı hadi alın artık ya. Haaland var forvetinizde. 2-1. Haaland. Neuer mi sakatlanmış? Ayvayı yedik. Ersin kaleye geçmiş. Neuer 38'de gitti. Hocam devre arasına kadar idare edemeyebiliriz yalnız. Ben bunun olacağını nasıl öngöremedim ya. 7 günmüş. Neyse ki 7 gün. Newcastle ve Tottenham maçlarında sanırım Ersin oynayacak. Evet. Belki 69 ve eksi keskinliği var. Ersin'i attık oyuna. 2-1 Haaland ve Adama Traore. O galibiyet güzel oldu ama Tottenham maçı biraz sıkıntılı olacak. Sonra Manchester United'la oynayacağız. Tottenham maçında yine Ersin kalede ve maçı hızlı simüle et dedim. Sonuç 3-0. Dağıldık. Devre arasında bir tane kaleci transfer edebiliriz. Yani Neuer böyle bir kere daha sakatlanırsa bunu şey yapamam, kaldıramam. Neuer kendini iyi hissediyormuş. Biz de Manchester United'la maç yapacağız. Haaland görüntüde kazanabilir miyiz? Bence neden olmasın. Bugün beyaz formayla çıkıyoruz. Ronaldo ve Sancho'ya karşı merakla bekliyorum takımı. Manchester United maçı başladı. Pedri, Ronaldo.
Ronaldo pas güzel. Lingard. Jesse Lingard. Direkten. Çok kritik pozisyon. Pedri adım attı. Brozovic'e verdi. Maguire son anda araya girdi. O nasıl kaleciye pas? De Gea uzun top oynadı. İndirir miyiz? Brozovic indirdi. Pedri vuruş geldi De Gea. Baktı arkadaşlarına. Şimdi Brozovic. Brozovic. De Gea. Bir uzun top daha oynadı De Gea. Koulibaly indiren isim. Şimdi Pedri önüne aldı. El dedi hakem. Alphonso Davies. Davies götürüyor. Önündeki boşluğu değerlendirdi. Alphonso Davies içe de girdi. Davies ortaladı. Kafa. Korner. Alex Telles. Arthur. Orta yaptı. Haaland direkt. Dönen top Rashford. Pedri çekti. Pedri Hakimi ile oynadı. Arthur. Arthur aradan Haaland'a. Haaland, De Gea. Her şeyi deniyoruz. Kendi evimizde kazanmak istiyoruz. Haaland. Çıktı o top. İnanılmaz. İnanılmaz şeyler yaşanıyor. Verdi pasını. İyi geldiler. Rashford ortaladı. Hakimi. Arthur şimdi çok güzel. Doku'nun önüne. Jeremy Doku. Doku attı önüne ama Wan-Bissaka bırakmadı. Kontraya çıkıyoruz Arthur'la. Verdi Pedri'ye. Pedri. Pedri hızlandı. Pedri şimdi Haaland'ın koşu yoluna. Haaland vurdu. Haaland direkten döndü. Traore vuramadı. Pedri vurdu. De Gea. Olacak işte. <laughs> Lingard. Etkili geldiler. Rashford verdi. Lingard. Atamayanı atarlar. Jesse Lingard. Arthur aradan iyi pas. Haaland'a. Haaland. Haaland geçmedi. Pas güzel. Van de Beek. Ronaldo. Sancho. Neuer yapma ya. Neuer. Çok rahat top. Sancho orta, Arthur çıkardı. Pedri çıkamadık. Ronaldo. Ronaldo vurdu, Neuer. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka devri. Haaland indirdi şimdi Jeremy Doku'ya. Doku. Doku geçer mi? Doku geçti. Doku. Önüne çok iyi attı. Jeremy Doku verirse gol olur. Verdi. Haaland. Haaland, Ankara yıkılıyor. Erling Braut Haaland attı. Sahnede golcü var. Alfonso aldı topu. Alphonso Davies. Aşağıdan gördük ama Jeremy Doku tam olarak kaçmadı. Arthur. Arthur sağ tarafta Traore var. O boşluğu iyi gördük. Adama Traore içe kadar girer mi? Traore girdi. Verdi pası. Nereye? Pas nereye gitti? Uzaya attı pası ya. Alfonso çıkıyoruz. Alphonso Davies iyi attı Doku'ya. Aynı hata bir kez daha yapar mıyız? Jeremy Doku. Doku bu sefer çekti. Doku. Şimdi pas geçmedi. Sancho hala top onda. Sancho verdi. Pogba.
İyi geçti o top Ronaldo. Ama bizde devri, Allah aşkına o topu ne yapmaya çalışıyorsun? Van de Beek. İyi geldiler. Neuer. Yani devri öyle bir hata yaptı ki. Sancho. Orta geldi. Kafa vuruşu. Haaland. Ve maç bitti. 1-1. Kolay maçlar oynamıyoruz. Onlardan biriydi bugün. Çok mücadeleci bir maç oldu. Evet işte kahraman Neuer Manchester United maçında günü kurtardı. Fotoğraf harika değil mi gerçekten? Evet, videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aa, şu görsel çok güzel olmuş yalnız. Onu söylemem lazım. Pedri asist lideriymiş.